İlk başta erkek arı zannettim. Meğerse bombusmuş. Ben kontrol yaparken geldi kondu. Bal alıyor. Aynı erkek arı gibi ama nasıl da karnını doyuruyor. Bal alıp gidecek. Çerçeve elimdeyken kondu. Şimdi ya bak, bir tanesi fark etti onun yabancı olduğunu. Doğada nektar bitince bombuslar bile artık fırsattan istifade etmeye çalışıyor. Yalnız başka bir arı çerçeve üzerine konduğunda şunun gibi hemen tepki gösteriyorlar ama bombusa bir tepki göstermediler. Çok fazla. Yavaş yavaş bir rahatsızlık veriyorlar gibi ama bombus o gözeneği komple alacak galiba. Hı hı. Hah, şimdi ısırdılar bacaklarını falan. Yakaladılar onu. Kaçtı. <laughs> Yine geldi. Tamam. Bu sefer istenmiyor. Bombus şimdi kendini kurtarır. Hmm, nasıl saldırdılar? Kurtar kendini de gelme tekrar.
Kurtaramayacak galiba. Öyle bu işler. Yol geçen hanı değil burası. Öyle. Eli boş gelip de kaynaklara ortak çıkma yok. Arı kovanı bir devlettir. Elini kolunu sallayıp da bu devlete girilmez. Ya girişte bir şey sunacaksın, öyle gireceksin ya da böyle istenmeyeceksin. Çünkü onda daha doğacak olan çocukların hakkı var. Nereye gitti? Galiba kurtuldu. Evet. Arı kovanı devlettir. Hem de mükemmel devlettir. Her devletin olması gerektiği gibidir.